Arkadaşlar, bugün sizinle kutu oyunlarına bakacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce tombaladan başlayacağız. Gördüğünüz üzere burada bir sürü kart var. Ve sırasıyla bir kişi rakamları çekiyor. Ve bir kişi de eğer o rakam varsa o rakamı alıyor. Aa, mesela burada bir sayı kalmış. 35. İşte böyle rakamlarla oyuna başlıyoruz. En sonunda bütün karttaki rakamları biten tombala diyor ve oyunu kazanıyor. Evet, şimdi sıradaki oyunumuza bakalım. Bu oyunumuz İngilizce kelime avı. İngilizce kelime avında kartlar var. Ve bu kartlarda olan resimleri, bazı kartlar var. İşte 3, 2 puan, 1 puandan 3'e kadar puanlarımız var. İşte ona kadar böyle eşyalar, hayvanlar falan var. Sonra oradaki bulan kişiye o kartı veriyoruz. Ve en çok puanı kazanan kişi, alan kişi kazanıyor.
Herkes bir fotoğraf çeker. Ama sadece işte bu dediğimiz
Şimdi sıradaki oyunumuza bakalım. Sıradaki oyunumuz gördüğünüz üzere Monopoly. Monopoly bir borsa oyunudur. Kimin en sonunda böyle paralarla evler alıyoruz ve kimin evi daha çoksa ve oteli böyle o kişi oyunu kazanıyor. Ailenizle oynayabileceğiniz müthiş bir oyun. Çok tavsiye ederim. Bu hızlı bir oyun. El becerinizi geliştirir. Kartlarla oynanan bir oyun. Kartların üstündeki resimlere bakarak renklere göre bardakları diziyoruz. Ve ilk önce dizen hemen zile basıyor ve o kartı alıyor. Kimin en çok kartı olursa veya görünürse o kişi oyunu kazanıyor. Ailecek ve arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir oyun.
Şimdiki oyunumuz ise Look Look. Bu oyun hafızanızı geliştirir. Oyunda gördüğünüz üzere kartlarımız var. Kartlarımızdaki gördüğümüz resimleri veya bulmacaları çözüyoruz. Ve hızlı bardaklarda olduğu gibi bu da en çok kartı olan kazanır. Bunda da en çok kartı olan kazanır. Şimdiki ise Scrabble. Scrabble'da ise böyle kelimelerimizi koyuyoruz. Ve sayıları bir kağıda yazıyoruz. En çok puanı olan oyunumuzu kazanır. Evet, sıradaki ise Reverse. İlk başta siyah beyaz diye bir oyun seçiyoruz. Ve bu oyunda şöyle bir şey var. Böyle taşlarımızı yiyerek en çok taşı olan kazanır.
Dealing with changing business conditions? Dealing with change can be a challenge. Rye helps you break projects down into individual tasks and map them out in one click.
Evet, şimdiki ise Let Me Guess.
Dependencies create milestones, and always be prepared.
Bunda kartları koyuyoruz ve bakıyoruz.
With Rye.
Ne bu oyunda diğer kişinin kartını bulmaya çalışıyoruz. Böyle sorular sorup o kişinin, mesela ben sordum ki gözlüklü mü diye, diğer kişi gözlüklü ise o kişileri diğer gözlüksüz olanları kapatıyor. Ve ilk önce bulan kişiyi o zaman kazanıyor. Evet arkadaşlar, bütün kutu oyuncaklarından bahsettim. Ailenizle ve arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz müthiş müthiş kutu oyunları var. Ve isterseniz yorumlara yazarak istediğiniz bir kutu oyuncağı varsa oynayabiliriz. Herkese bay bay.